Bundan sonra
Oha, oha, on iki kişi var. Oha.
bundan sonra botların adını Sercan koydum.
Hani lan?
Haberiniz olsun.
Oğlum hepsi buraya dört dört sekiz.
dört kişi burada var. on altı kişi. Ama hepsi evlere atlamış. Yok, buraya atladılar.
Hemen yer seç, hemen yer seç.
Atladılar. İleriye atladım, en ileri. Bizim bu tarafa kimse gelmedi. Hepsi birbirine kırsın. Abi ite ite kırdırma operasyonu. Operasyonun adı.
Vural.
Ne oldu?
Al bizi bu ya.
Yere düştüm. Ay, yakında da var. Yakında da var.
Aynen. D P mi bulmuş o?
Harbiden silah tutmuyor. Deli ediyor beni ya.
Nerede?
Abi o grubu bitirdiler ha.
Var gerçek.
Açayım.
Sağda adam var.
Bak.
Sercan'mış ya.
Sağda adam var Tuğrul, duydun mu? Sağ hangarda.
Sağ.
Sağ hangar.
Yanımızdaki hangar.
Hı hı. Önümüz. Ya. Neyse.
Abi bir şarjör harcadım ben ona.
<laughs>
Adam geliyor. Arkadan da geliyor. Arkadan da geliyor. Tuğrul.
Ee, onu zamanında söyleyecek. Geldi buradaki geldi. Buradaki geldi.
Tamam aldım.
Helal be. Helal be.
Abi Tuğrul'u kaldırıyorum.
Abi bot, botunu çaldığın için çok üzgünüm.
Sen kaldır, sen kaldır.
Sercan var orada bir tane. Sercan'ı vur.
Vurdu o birisi.
Ben dışarıdakini aldıydım. Her film gelmiş tamam.
Botunu çaldığın için gerçekten üzgünüm abi.
Ben vurdum onu. Kırıldı kanadı, kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Kaskım yok ya. Hala.
Benim de yeleğim yok ya. Ben bir yarım birlik yelek aldım.
Abi beni kaldır lütfen. Botunu vallahi bilerek öldü. Aa burada kask var iki tane. Birisini ben alıyorum.
Abi silah bırakar mısın?
Tuğrul güzel güzel espriydi ya vallahi.
Bilmiyorum ki.
Yoksa yani hakikaten üzgün olmadığını biliyorum.
Ulan ya.
<laughs>
Yalnız hakikaten bir şarjör harca dedim adama. Sen tam içeriye sıkıyordun ya şey.
Hmm.
Hangi? Tam o sıra bir şarjör harcadım ben.
Şurada adam var. Sağ hangara geçti. Aa şurada, şurada.
Enemies ahead!
Oo, bende yirmi yedi mermi var ha.
Burada önümde.
Dal dal. Dal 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 dal. Bekleme dal.
Yapma ya. Nasıl? Canaz. Canaz.
Ben sen baydın zannettim lan.
Oha. Ben de ben baydım zannettim. Bir kişi daha geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Bot geliyor. Bot geliyor.
Gel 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 buraya gel.
Yürüyüşünden.
Dur. Bir kişi hangarın oradaydı hacı.
Ha, o bot.
Abi şurada benim çok acil bakmam lazım. Bir tane mermim yok.
Mermi, mermi yok ya.
Şunları al. Kaç lazım?
yedi altmış iki şey beş elli altı falan lazım. yedi altmış iki de olur.
Kardeş al ondan. Al ondan.
Yok ki bunda.
Şundan al. Yok beş elli altı var bunda, ben aldım.
Ha, salak gibi vektörü çektim ben adama. Şey yapayım diye daha hızlı sıksın diye.
Tamam, bir kişi kaldıydı. Hangardaydı o da.
Abi o bottu galiba. Son gelen bot vardı ya.
Nutkum tutuldu sizin takımı görünce.
Ya da bir istediği şey aldıysa abi ona da söyleyeyim.
Ha.
Yo abi bir mude geldi de ona bakıyorum.
Bak.
Ha.
<laughs> Abi Sercan vurdum, özür dilerim ama mermisi lazım ona.
Ya vurur vurur. Vur. Bu el vurur.
yirmi mermi, yirmi mermiyle dolaşıyorum.
Aa, normal adam mı lan o? Yok değilmiş. Bence de hepimiz gidelim oraya. Yani.
Bunlar şimdi basacak arada kalacağız.
Kaybettin değil mi adam sen?
Oyun abi birbirimizi ihmal etmeyelim. Beraber oynayalım.
Şu evlere kaçmış olabilir ha.
Neredesiniz?
Şuraya. Yo. Tepede.
Enemies ahead!
Abi nasıl bir dürbünü var ya. Herif kaçıyor kaçıyor geri ateş ediyor ya. Herif resmen gerilla taktiği uyguluyor.
Bunların arkadaşı o. Aa, yanıma bot indi lan.
Gene kaçtı ya. Rush lan bu.
Vurdunuz mu?
Nereden atıyor ya o?
Tepede ya şurada.
Enemies ahead!
Ta oraya gitmiş.
Abi ben niye vuramıyorum buraya ya? Deli olacağım ya.
Şuna bak ya, bir tane adama kovalıyoruz ya.
Arkalanma yok da.
Arkalanacağız büyük ihtimalle de.
İki kişiler onlar bu arada. Yok bir şey tek kişiymiş. Bot mu vurdu?
He, T R ayıcıkmış.
Neredeler? Nerede adam? Düşman öldü at.
Enemies ahead!
Senin ben.
Of ya, ne oyaladı bizi ya. Şimdi diğer taraftakiler gelecek büyük ihtimalle.
Şerefsiz bir de yere yatıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yere yatmış abi zaten ya.
Sürekli abi, sürekli ya.
Benim ölümüm de yere yatış abi ya.
Kaçıyor gidiyor. Ondan sonra gittiği yerden bizi açıp gibi geri kaçıyor.
Abi sinir oluyorum ya. Yat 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 yat. Kaç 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 yat yat yat. Ya ne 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 kazanmak istiyorsun kardeşim? Ne kazanmak istiyorsun ya?
Abi beni bitirme bayıldıktan sonra bitirmek için bana üç bomba attı biliyor musun bak?
Ne kazanacaksın ya?
üç bombasını harcadı herif ya.
O, aa tepedeler la tepedeler.
Nerede?
Sol tepe, dur bir dakika, düşman gölde atacağım. Şuradalar.
Enemies ahead!
Şurada şu an.
Enemies ahead!
Bir kere daha çek.
Tamam.
Bir kere daha çek. yedi.
Geliyorum buluyorum. Eceliniz olacağım. Ha ha.
Gel.
Kasma. Ha.
Kal orada.
Gel
Abi
Kal orada.
buraya gel.
tekliğine başlayacağım ya.
Böyle bir vuruş yok ya.
Kimde?
Elemandakini diyorum ya sana attığını.
Kaç kişi bunlar?
İki. İki gördüm. Kayanın orada.
Abi bu herif benim çıkacağımı nereden biliyor? Bak sinir oluyorum ha.
İşte böyle bir vuruş yok abi.
Sağa geçti biri.
Ya sik.
Yapma lan.
Tövbe. Abi hiç yeleğe denk getirmiyorlar.
Baydım baydım.
Ha, hep şey. Osman kitim de yok ha.
Al benim sağlık çantası attım sana.
Kask yelek hiçbir şey bırakmadı herif ya.
Vallahi hep kafa yapmış abi. Yeleğim tertemiz ha.
Bana ne kask ne yelek kaldı kardeş. Hiçbir şey yok. Ama ben onu Mortingen şırayla yapacağım şimdi, dur. Sen dur hele bir dur.
Gel hele gel.
Gel hele bakayım, gel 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 gel. Şöyle bir taktik hiç hayatında gördün mü yavrum? Hı? Buraya geliyor. Bir kişi burada.
Oynayak ya, gel ya. Yapacak bir şey yok ya.
Oradan seni takip etti la. Aha.
Gel gel buraya gel. Biri daha burada burada burada. Kask bırakmadı, ben de kaçıyorum.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Bir tane
Oyna benimle.
Hey dokunmayın çok fenayım.
Ya.
Yapma be. Neredeydi abi?
Oğlum motor.
Çok güzel.
Gel bana gelin biriniz.
Ben...
Ha, bana gelin. Yok, yok. Normalde ölmemem lazım ya. Aa, alana geliyor ha. Neyse varmış.
Ama gidelim çok iyi bak.
Bas. Öyle, öyle de böyle de ölürsek ölürsüz.
Öyle geldik ya. Yine kas kapıyı.
Bas bas. Ben can basıyorum. Değiştireceğiz. Zaten üç yüz otuz metreymiş lan. At at at. Ondan sonra bin dört yüz metre.
Aynen.
İyi bir şey kalmadı. Geriye kaldı. dört kişi.
Şu. Dört kişi vurursa.
Burası niye katılamadı?
Hakikaten abi ben de şaşırdım. Üç tane.
Bir daha gel var. Burada çalışma, burada heyecan yeter ya. Kaskına bir mermi gelse düşecek.
Evet. Duvara kasıyor.
Kasın. Kasın bakalım nereye kasın.
İhtimalle adamlar da orada.
Poçinki'ye dalak aslında. Dal dal dal. Ya da Poçinki'nin önünde şu ev var ya, solda ev var bak. Solda ev var. Hadi şu ev solda ev kafayı at.
Ne oluyor?
Aha, at kafayı. Ben kas kas koyayım. Al al. Ben kas koyayım. Benim şu an kas yok.
I got supplies.
Aa, geri dön. Neyse bakalım oraya. Of. Bir de kas var.
Ha, bana da kit lazım. Çok fazlaysa. Eyvallah. Bir de dürbün bulursanız haberinizi seviyoruz.
Görünür derken.
Abi arada şey toplamış ya.
Top, toplama yaşıyor ya. Abi eksi, abi, abi eksiğim var.
Adamlar.
Ne? Hepsi. Hacı alıyor bizim hakkımızı da almış.
Ben de şey var ya. Boşu aynen.
Ben ben
Neyse evinde dört. Boşta mı sende mi?
Bana patmıştı olabilir mi? Hani arada alabilir miyim?
Arabanın benzini yok zaten.
Hiç mi?
Zaten şu furya evine bakacağım ben şimdi.
Ben.
Furya evinde büyük ihtimal adam vardır diye düşünüyorum. O zaman mavi var ya. Ha şey gidiyor tamam.
Abi öyle söyle ki. Sorun abi var. <laughs>
Allah Allah. Muhammed nerede ya?
Ne güzel lan.
Nerede?
Buraya evinin camından baksana.
Nerede var?
O nerede şey? Siyah.
Hmm, korkunç. Nerede bana kardeşim nerede bana? Ya bunlar kasıyor yani bunlar da.
Bot var hala, bot öldürdü.
Tamam.
Asfalt olur.
Üç üç yüz. Adamlar ama ben de biz duymadık. Farkındaysan.
Hadi.
Galiba Pochinki'de sekiz, Pochinki'de karşısında falan mı? Oo, oo, iyi kasıyor.
Sola yapmadım adamlar.
Bilmiyorum, iyi kastı. Belki de burada. Bence burada duralım. Şu evleri falan alalım.
Enemies ahead.
Oğlum. Oğlum ne sana? Peki sana ilgileneceğim. Seninle ilgileneceğim ama bunu kimseye söyleme, tamam mı? Buraya çıkamıyoruz.
Bir.
İyi yaşa kardeş. Kardeş şu taraftan sıktı ya.
Enemies ahead.
Gördüm nerede.
Oradan bir yerden.
Sıktım. Aa açıkta. Evet yetmiş
Enemies ahead.
Düşman gördü.
Abi bir kişi daha var burada.
Birinin canını feci aldım.
Evin sağından çıkıp sıkıyordu.
Evin içine girdi.
Sisliyorlar. Dalıyoruz mu? Dal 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 dal.
Öldü.
Tamam.
Oh. Oh.
Kaldı bir kişi.
Son bir kişi.
Al bana. İlker. İzle o. Aha. Beni zevke, şevke getirdi. Nerede lan? Abi beni vurdu. <laughs> Olsun deyince çıkıverdi. Dur gel gel. Az zıplamak niye gidiyorsun lan?
Aha.
Dur lan olsun. Ne yapıyor ya? Tamam tamam. Tamam kardeş. Desen ki bana bırak desem ayıp olur. Neyse. Ölme ölme ölme. Ölme. Şevke gelmesin kardeş. Düşünsene şu an öyle.
Yok mu acaba? Yok. Evde.
Enemies ahead.
Ha.
Buradan beni nasıl görüyor?
Enemies ahead.
Karşıda abi.
Oğlum hala böyle bir bak ha. Osman can bas. Bayılma bak. Ben bu oyunun sonu zaten. Gelmişim on tane leş almışım.
Gel önüne.
Ben de ben buradan oyunu.
Yap. Yapması lazım.
Elimde bomba vardı. Piç.
Ya da.
Gitme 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 Tuğrul gitme.
Tamam dur. Gel bana. Sen buraya bak, bu tarafa.
Bakıyorum da gitme.
Adam şeyin altından girdi de.
Sen boş ver, alana git sen Tuğrul.
O aşağı
Tuğrul, Tuğrul sen direkt alana git. Tuğrul sen direkt alana git. Göstermeden alana git. on, on altı, yirmi, yine yirmi üç ya. bin sekiz
Lan ben oyunun baş...
Ulan Eren, bak Eren almış.
yüz, bin sekiz yüz kırk dokuz hasar.
Oyunun başında ölmüşüm. Tuğrul'dan daha çok kill almışım.
<laughs>